Merhaba. Bugün konumuz 6 Sigma projesi mi yapalım, Kaizen projesi mi yapalım? Hangisini yapacağımıza nasıl karar verelim? Birinin diğerine karşı bir üstünlüğü var mı? Ona bakacağız. Öncelikle ikisinin de ortak noktasından başlayalım. Her ikisi de iyileştirme çalışması faaliyeti ve her ikisinde de bir metodoloji var izlememiz gereken. İkisinin de altyapısı PUKÖ döngüsünden yola çıkarak hazırlanmış. Planla, uygula, kontrol et ve önlem al döngüsü. Örneğin 10 adımlı bir Kaizen çalışması yapacaksak 10 adım nasıl ilerliyor ve bu PUKÖ döngüsüyle nasıl kesişiyor? Bu fotoğrafta da gördüğümüz gibi planlama aşaması Kaizen'in 10 adımlı çemberinde en büyük yer kaplayan kısım. Öncelikle problemin tanımlanmasıyla başlıyoruz. Yani projenin konunun seçilmesi. Daha sonra o projeyi yapacak olan ekibin belirlenmesi ve mevcut durum analizi. Kaizen planını yapıyoruz. Yani bu 10 adımı biz hangi aşamalarda neler yapacağız ve bu nasıl bir takvim içerisinde olacak onu belirliyoruz. Daha sonra bu projeyle, bu çalışmayla, iyileştirme faaliyetiyle hangi hedefe ulaşmayı istiyoruz? 6. adımda kök nedenlerimiz neler? Bizim bu problemimizin oluşmasına etken olan alt nedenler neler, kök nedenler neler? Onları çıkartmaya çalışıyoruz. 7. adımda bu faaliyetlerin ortadan kalkması için hangi aksiyonların alınması gerekiyor? Bunları belirliyoruz. Buraya kadar olan kısım planlama kısmı. Daha sonra uygulamaya geçiyoruz. Yani 7. adımda belirlediğimiz aksiyonları artık devreye alıyoruz. 9. adımdaysa kontrol etme kısmı, yani hedefimize ulaştık mı, doğru noktalara gelebildik mi, hedeflediğimiz noktaya gelebildik mi, gelemedik mi buna bakıyoruz. Önlem alma kısmındaysa standartlaştırmayı nasıl yapabiliriz? Bundan sonra aynı problemle karşılaşmamak için neleri standartlaştırmamız gerekiyor? Ve yaygınlaştırma kısmında da neler yapabiliriz? Kısaca bunlara bakıyoruz. Peki 6 Sigma projelerinde bu PUKÖ döngüsü nasıl çalışıyor? 6 Sigma projelerinde de 5 faz var ana başlıklarla ve bu 5 faz PUKÖ döngüsüyle uyuşuyor. Nasıl uyuşuyor? Yine planlama aşamasında tanımlama kısmıyla başlıyoruz. Tanımlama kısmında projenin hangi konuyla ilgili olacağını, hangi alanda olacağını, nasıl bir problem tanımımız olduğunu belirliyoruz. Aynı zamanda mevcut durum analizimizi de burada belirlediğimiz ppm değeriyle olabilir, Z sigma değerleriyle olabilir, DPMO ile olabilir. Bunları tanımlıyoruz. Şu anda mevcut durumda biz nasıl bir problem yaşıyoruz, hangi sayısal verilerle bunları ifade edeceğiz, bunları tanımlıyoruz.
Daha sonra ölçme adımı var. Ölçüm sistemimizin güvenilir olup olmadığını burada tespit ediyoruz. MSA yaparak topladığımız verilere güvenebilir miyiz, ne kadar güvenebiliriz? Bunları belirlemeye çalışıyoruz. Analiz kısmında da yine kök nedenlerin analizini yapmaya çalışıyoruz. Sadece kullandığımız yöntemler Kaizen çalışmasındakinden biraz daha farklı, istatistiksel araçlar var burada. Daha sonra bu nedenleri ortadan kaldıracağını düşündüğümüz aksiyonları belirliyoruz ve bu aksiyonları hayata geçireceğimiz kısımda artık uygulama kısmına geçmiş oluyoruz. Analizi de yaptıktan sonra iyileştirme, geliştirme adımına geçiyoruz. İyileştirme, geliştirme adımı da uygulama kısmına denk geliyor. Yani sahada artık bizim bu aksiyonlarımızı devreye alma noktamız. İyileştirme çalışmalarını yaptık. Sonuçlarını nasıl kontrol edeceğiz? Burada da yine bir kontrol safhası var. PUKÖ döngüsündeki kontrol ve önlem alma kısmıyla ortaklaşıyor. Artık son noktada 6 Sigma'nın kontrol aşamasında biz prosesi nasıl standartlaştırabiliriz? Hedefimize ulaştık mı, ulaşmadık mı? Bunların kontrolünü yapıp işi yine standartlaştırmaya çalışıyoruz. Aynı Kaizen çalışmasında olduğu gibi. Peki bu kadar çok ortak yönleri var. Hangi noktalarda farklılaşıyor 6 Sigma ve Kaizen çalışması? Burada isterseniz biraz insanların aklındaki sorularla gidelim. Mesela 6 Sigma projeleri istatistiksel araçlar kullanıldığı için sahada yaygınlaşamıyor. İnsanlar bunu anlamıyorlar ve firma içinde yaygınlaştırılması sağlanamıyor gibi bir algı var. Evet, istatistik kullanılıyor. Evet, istatistiksel araçlar kullanılarak analizler yapılıyor. Kullanılan tüm araçların, tüm analizlerin herkes tarafından aynı seviyede bilinmesi gerekmiyor. Nasıl ki firmada çalışan herkesin her konuda bilgi seviyesi aynı değilse, 6 Sigma projelerinde de istatistiksel olarak kullandığımız araçlar konusunda herkesin bilgi seviyesi aynı olmak zorunda değil. Sahada çalışan arkadaşlarla birlikte yapıyoruz 6 Sigma projelerinde. Onlar da yine çalışmaların, toplantıların, o analizlerin içinde oluyorlar. Proses girdilerimiz ne? Bizim problemimizi etkileyebilecek konular nelerdir? Bu konuları değerlendirme aşamasında hep birlikte çalışıyoruz. Dolayısıyla sahadan uzak olduğu konusuna hiç katılmıyorum. İkinci nokta, onların anlayabileceği dile çevirirsek, örneğin makineler arasında fark var mı, makinenin yeterliliği açısından bir fark var mı kısmını görebilmek için şöyle bir analiz yapabiliriz. 3 tane makineyi yan yana koyarız. Değişkenlikleri ne kadar, ortalamada ürettikleri ürünün spesifikasyon açısından olabilir, ürün adetleri açısından olabilir. Bunlar arasında, birbirleri arasında fark var mı? Ve bu tablolara, bu grafiklere baktığımızda hangisi bizim için daha iyi performans gösteriyor? Bunu anlamak da anlatmak da mümkün. Dolayısıyla zaten aslında Minitab'den ya da SPSS programından aldığımız grafikleri nasıl yorumlayacağımızı bilmemiz, oraya nasıl girdi sağlayacağımızı bilmemiz yeterli. Bu hem mühendis arkadaşlar için, hem sahada çalışan operatör arkadaşlar için, hem de vardiya amirleri için aynı şekilde. Dolayısıyla yaygınlaştırmak istiyorsak sadece nasıl yaygınlaştırabiliriz sorusuna odaklanıp bunu iyileştirmeye çalışmamız gerekiyor. Diğer tüm faaliyetlerde olduğu gibi. Kaizen çalışmasında evet daha hızlı kazanımlar sağlanabiliyor. Daha küçük adımlarla ilerleyerek toplamda baktığınızda toplam faydası yuvarlanan bir kar topu gibi gittikçe büyüyor. 6 sigma yapabilmek için sağlam bir veri toplama tabanımızın olması lazım ya da biz bu veriyi toplamak istediğimizde sahadan gidip kolaylıkla toparlayabiliyor olmamız gerekiyor. Yani sahadan topladığımız verilerin güvenilirliği bizim için çok önemli. Kaizen çalışmasındaysa daha çok bilgi ve deneyime bağlı ya da Pareto analizi, histogram, çeşitli grafikler, balık kılçığı diyagramında kullanacağımız veriler olduğu için ve istatistiksel herhangi bir araç kullanılmadığı için o verilerin güvenilirliğini de test etmiyoruz. Ya da bazı konular biraz daha deneyimlere, tecrübelere dayanarak yorumlanabiliyor. Eğer 6 sigma projesi yapmak istiyorsak özetle verilerimize güvenmek, güvenilir veriler elde edebilmek çok önemli. Özetle eğer firmamızda bir iyileştirme faaliyeti yapmak istiyorsak bunun için Kaizen'i ya da 6 sigma projesini ya da bu metodolojilerden birini seçmek zorunda değiliz. İkisinden birini de seçebiliriz, ikisiyle birlikte de devam edebiliriz. Yani firmamızda hem Kaizen uygulanabilir hem 6 sigma çalışmaları devam edebilir. Yaptığımız herhangi bir projenin mutlaka işte 6 sigma projesi yapmalıyız, işte biz bunun için 6 sigma eğitimi aldık demeden o projenin ilerlemesi için, doğru ilerleyebilmesi için hangi araçları kullanırsak daha doğru olur, buna karar verip ona göre ilerlememiz gerekiyor. Şöyle toparlarsak, her konuda olduğu gibi Kaizen ya da 6 sigma projesi konusunda da ihtiyacımız ne? Biz gerçekten nasıl bir problemi çözmeye çalışıyoruz ve bu problemi nasıl çözersek daha doğru sonuçlar elde ederiz? Bunu ortaya koymamız gerekiyor. Eğer geçmiş verileriniz varsa ya da sahadan bu verileri anlık olarak toplayabiliyorsanız ve bu veriler güvenilirse işte o zaman 6 sigma projesi yapabilirsiniz. Eğer kullanacağınız araçlarda gerçekten projenizi temsil edecekse. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zil tuşuna basarsanız gelecek videolarımızdan da haberdar olursunuz. Hoşça kalın.